Selamlar arkadaşlar, Makro Beyin kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, filtrelerdeki uygulama metotlarına bakacağız. Hatırlarsanız en sonki videoda useReducer hakkında e, bilgiler vermiştim. E, bunun kullanımına bakacağız. Bir tık daha bunun kullanımını da görmeniz için aslında useReducer'la yapmayı tercih edeceğim. Normal şartlarda e, filtreler useReducer, useState arasında şöyle bir farkla yapılır. Eğer ki bütün her şeyi e, hani tik atılması, işte açalım bir dakika kodumuzu. Tik atılmasından tutun da bir şeyin çalışmasına kadar ki her şey eğer ki bizim state'imizle yapılıyorsa, yani state'ten kastım nedir? Açılsın göstereyim. Ben lahmacun sürekli aratıyorum ha. Şimdi bizim buradaki yapıdaki tıkladık, şuradaki tik olması, buradaki tik olması, şuradaki yapılar. Bizim biliyorsunuz ki bunlar e, custom input seçenekleri değil, bizlerin C S S'te özelleştirdiği seçeneklerle yapılıyor. Dolayısıyla bunların her birini sizler React içerisindeki kodlarla kontrol edecekseniz useState kullanımı çok daha doğru olacaktır. useReducer muhtemelen de çalışmayacaktır. Ama biz bunların her birini C S S ile kontrol ettiğimiz için, yani React'taki kodlar işte tıklandıysa şuradaki komponenti şöyle tikle değiştir falan ya da bunu aktif hale getir gibi şeylerle değil de C S S'in checked metotlarıyla yaptığımız için böyle bir probleme karşı karşıya değiliz. Onun için ister useState kullanırız, ister useReducer kullanırız. useState kullansak da aslında bir nevi useReducer'ın mantığına çevireceğiz. Obje tanımlayacağız. Objenin içerisinde toplu tutmak için vesaire. Çünkü bunları yollarken tek bir obje halinde backend'e gitmesi lazım. Backend'de bunların içerisinde ayrıştırmalarını yapıp gerekli olan veriyi dönmesi gerekiyor. Ee, onun için ben useReducer'ın da bir yandan kullanımını sizlere göstermek amacıyla useReducer yapacağım. Bu arada şurada e, height'sal problemler olmuş muhtemelen resimlerin boyutlarından kaynaklı ama zaten ben buraya bir güncelleme atacağım. Buradaki fonksiyonları, ya ben authentication ekranını normalde yapacaktım. Yapmaktan vazgeçtim açıkçası. E, authentication'ları sizlere Swiper'ı gösterecektim. Şimdi orayı yapmaktan vazgeçtiğim için Swiper'ı gösterememiş olacağım. Onun için buradaki resim mantığını Swiper'la değiştireceğim. Yani burada bir tane resim gözükecek. Değiştirdikçe slide halinde dönmüş olacak resimler. Böylelikle Swiper'da görmüş olacağız. Şimdi e, useReducer'ın bir kullanımını inceleyelim arkadaşlar. Ondan sonrasında devamına bakalım. Benim uzun zaman oldu bunları kullanmayalı ama e, bakacağız. Ben de güncellenmiş olurum. Şimdi bizim iki tane aynı şeydeki gibi useState'deki mantıkla iki tane bizden parametre istiyor. Orada ne istiyordu? State, set state. Burada ne istiyor? State ve dispatch. Şimdi birazdan nedir bunlar konuşacağım. Daha sonrasında useReducer içerisinde üç farklı yapı alıyor. Bunlar zaten opsiyonel der. Yanına soru işareti koymuş ya. Bir saniye. Geliyorum, kapıyı aç.
Tamamdır, geldim. Şimdi neydi? Reducer diye bir fonksiyon alıyor buraya. Burada da initial argümanlar var. Yani başlangıç değerinin nasıl veriler olması gerektiğini gösteriyor. E, state'imiz bizim bu verileri e, kontrol ettiğimiz yapı. Yani şuradaki verilere, güncel verileri state aracılığıyla erişiyoruz. Dispatch ise bizim şuradaki reducer adındaki yazdığımız fonksiyonu tetikleyen mekanizmamız oluyor. Zaten aşağılarını falan da okursanız bunlar size gösterecektir. Şimdi devam edelim. Hemen bir örnek üzerinden bakalım. Hı. Şimdi ne yapmış? Aşağıda bir tane state dispatch ve reducer mantığıyla tanımlamış. Daha sonra içerisine başlangıç değeri olarak age kırk iki diye bir obje tanımlaması yapmış. Daha sonrasında buton vermiş ve buradaki butonun içerisine bir dispatch de dedim. Yani buradaki dispatch bizim yazacağımız reducer fonksiyonu tetikleyen mekanizma. Ne yapmış? Tetiklemek için de içerisine bir type değeri geçmiş. Bu type değerini de almış, yukarıdaki fonksiyonu tanımlamış. Demiş ki işte action'ın içerisine bir type gönderdim. Bunun ismi eğer buna eşitse yaşımı benim bir arttır ve geriye döndür. Tıkladım kırk üç, tıkladım kırk dört. Tamam. Gelelim şimdi bizim yapımıza bunu entegre etmeye. Geliyorum. Burada const dedim. Dizimi açtım. Bir state değerim olacak. Bu state değerlerimizin ismi aslında filter olsun. Ee, bizim için şey değil ya da state olarak kalsın. Güncel bırakalım burayı. Aynı mantıkla dispatch olsun. Buraya geldim. UseReducer yazdım. İçerisine ne alıyordu? Bir fonksiyonumuzu alacaktı. Bu da filter reducer olsun. Genelde fonksiyonun ilk ismini bizler tanımlarız. Sonrasında reducer deriz ki yani bunun bir reducer fonksiyonuna ait olduğunu bir başkası da başka bir noktada gördüğü zaman filter reducer diye tanımlamasını otomatik anlasın. Başlangıçta bir değer geçeceğim ben buraya. Buradaki değerim yine bir obje içerisinde olacak. Çünkü birden fazla benim şurada da göreceğiniz üzere, şunu kapatırsak eğer, kapanmıyor gerçi, neyse birazdan bakarız. Ee, üç tane farklı şeyim var. Ne var? Yemek puanı var, sıralama kısmım var ve kaç kişilik olduğunu belirten yapım var. Geleceğim buraya. Diyeceğim ki objeyi bir daha açtık yanlışlıkla. Ee, sıralama kısmım recipes olsun ismi. Başlangıç değeri null olacak. Çünkü herhangi bir şey işaretli değil burada. Bir sonraki neydi? Ee, food point olsun ismi. Değiştiririz, yine olmadı. Bu da null olacak. Başlangıçta yine tanımlı değiller. En sonunda serving sizes yazıyorum. Bu da benim için e, yemek e, listesi olacak. Kaç kişilik olduğuna dair. Bu da başlangıçta null değerini alacak bizden. Şimdi benim ne oldu? Genel mantıkla state'imi koydum. Dispatch tetikleme mekanizmam, fonksiyonumu yazdım ve sonuç olarak da onun içerisine başlangıç değerlerimi geçtim. Şimdi genelde benim de tercihim, insanların da tercihi e, aynı fonksiyon içerisine yazmazlar. Bunlar için ayrı dosyalar oluştururlar. Fakat ben zamanında öğrenirken bunları eğitim videolarında hep bu dediğim şekilde dosyalıyorlardı ve bir noktadan sonra kopuyorsunuz. Bir önceki dosyada acaba ne yazıyordu? Orada şu olduğu için buraya yazdı gibi değerlerle, yani şey sorularla uğraşıyoruz. Onun için ben aynı fonksiyon içinde yazacağım. Daha sonrasında çekeriz yine başka dosyalara. Geldim, burada fonksiyonumu oluşturacağım. Const dedim. Neydi fonksiyon adı? Filter reducer'dı.
Ardından bu içerisine bir functional e, arrow function alacak. İçerisine geçtik. Şimdi bu içerisine iki tane değer alıyor. Birisi state, bizim şuradaki yapımız. Bir diğeri de action değerini alıyor. Şimdi aksiyon değeri bizim için birazdan yapacağımız işlemleri tetikleyen nokta olacak. Orayı e, göstereceğim birazdan. Bunda içerisinde ne olacak arkadaşlar? Bir tane geriye yapı dönecek. Aslında onu da dönmeden önce ben şurada console log'la state değeri ve geçip action değerlerini ekrana bastırmak istiyorum. Buraya da geldim. Action'ı bastırdım. Şurada sor şeyleri, noktalı virgülleri bırakalım. Benim takıntım oluyor arada. Tamam. Şurada da bırakalım. <clears throat> Şimdi bizim bir de burada tetikleme fonksiyonunu, yani daha doğrusu tetikleme değil, change işlemleri yapıldığı zaman oluşacak olan fonksiyonu yazmamız gerekiyor. Bunun da ismini handle change filter diyeceğim. Yine bu bana kalmış bir isim. Yine buraya bir arrow function oluşturuyorum. E, bunun tabi başlangıçta da bir ismini verelim. Şimdi geldim inputlarımızın içerisine. Bunlar bir kere on change durumunda, yani bir değişiklik algılandığı zaman tetiklenecekler. Handle change filter'ı. Aynı mantıkla burası da tetiklenecek. Ne ile? Handle change filter'la. Fakat benim şuradaki isimleri değiştireceğim. Bunları az önceki şuraya verdiğim isimlerle alacağım. Recipes dedim. Recipes dedim. Aynı mantıkla şunları da yapıyorum bunu. Hatta şöyle yapalım. Dedim ki on change sen de geçeceksin. Handle change filter'la tetikleneceksin. Aynı mantıkla sizinkiler de, pardon. Haydi. Neyse, handle change filter'la zaten. Sizler de geldiniz. <clears throat> Ne olacak? Food point olacak. Tamamdır. Şunlar P'leri büyük olacak. Şimdi son bir fonksiyonumuz daha kaldı. Bu arada şunları şeylerini mi silmişiz? Tamam. Şimdi son olarak bizim buradaki inputlara geldim. Şöyle tıklıyorum. Sizler de geçeceksiniz on change durumunda.
Ne yapacaksınız? Handle change filter'ı tetikleyeceksiniz. Sizlerin de birer name'i olmak zorunda. Nerede diğeri? Ha. Sizlerin name'i de ne olsun? Ne koymuştuk şurada? Serving size. Tamam. Geldiler mi? Geldiler. Tamam. Şimdi ben bir de bunlara bazı value'lar vermem gerekiyor arkadaşlar. Şimdi backend tarafını düşünün. Backend'e bir değer göndermem gerekiyor benim. O değere göre bunun ne olduğunu anlayacak. Şimdi mesela şey gibi hayal edin. Hatta bunu ne yapalım görelim. Ondan sonra da bakalım. Şimdi ne demiştim ben az önce? Bunlar şu an tetikleniyor mu? Önce ona bakalım. Console log dedim. Tetiklendi yazalım şuraya. Şu an useReducer'a hata veriyor. Bu bir tek useReducer'a hata vermez. Use effect, use e, state'e de hata verir. Ya da use memo'lara falan. Çünkü server tabanlı e, Next.js'imiz, ancak biz client tabanındaki işlemleri yapmak istiyoruz. Yani server tabanlı bir yerde client işlemleri yapmaya çalıştığınızı hayal edin e, diye söyleyebilirim. <clears throat> Şimdi gelelim, incele dedim. Şuradaki console log'u silelim. Popüler tarife tıkladım, tetiklendi. Tekrardan tetiklendi. dokuz ve üzerine tetiklendi. dört altı kişilikte tetiklendi. Süper. Şimdi bunları ekstradan iki fonksiyon daha yazacağım arkadaşlar. Bunlardan birisi ne olacak? Const apply filter fonksiyonu olacak. İşte diyeceğim ki console log filtreler uygulandı. Aynı fonksiyondan bir tane daha yapacağım. Bu da ne yapacak? Clear filter yapacak. Bu da filtreler temizlendiği verecek bana. Aynı mantıkla aşağı indim. On click olduğu zaman bu sefer sen clear filter'ı çalıştıracaksın. Sen de on click olduğunda e, apply filter çalıştıracaksın. Her ikinize bir de cursor pointer alın. Tamam. Şimdi geldim buraya. Tekrardan bakıyorum. Uyguladım, uygulandı, temizledim, temizlendi. Şimdi geçelim artık işlemlerimizi yapmaya. Şimdi ne demiştik şurada hatırlarsanız? Ee, bizim dispatch'imiz reducer fonksiyonumuzu te- tetikleyen yapı. O zaman geleceğim. Diyeceğim ki şurada handle change'in içerisinde. Sen bir kere dispatch'le başlayacaksın abicim ama içerine bazı veriler geçeceksin. Peki bu veriler ne? Bundan öncesi hatta ona bakalım. Const dedim. Burada benim bir kere name'im olacak. İkincisi const dedim. Val değerim olacak. Buna da birazdan bakacağız. Koymadıydım galiba. Name'imizi koyalım şimdilik. Benim burası fonksiyona event değerini alıyor. Event nokta target nokta name değerini aslında bana veriyor olması lazım. Console log dedim. Name değerini bastıralım.
Geldim ekranıma. Şöyle temizleyelim. Popüler tarifler dedim. Bakın recipes geldi. Tıkladım recipes hala. dokuz üzerine tıkladım. Food point. bir iki kişiye tıkladım. Serving size. Ancak bakın hala serving size. Ancak benim backend'ime bunu yollarken ben serving size diye yollayamam. Benim bunun içerisine şunu demem gerekiyor. Sen kardeşim dokuz ve üzerine yolladım. yedi ve üzerine yolladım. Senin bunu biliyor olman gerekiyor demem lazım. Tamam mı? Onun için buraya ekstradan bir değer geçeceğiz. Ne geçeceğim ben buradaki değerde? Şunu yapacağım. Geleceğim. Ee, buralara bir de data değeri vereceğim. Data val olsun mesela ismi. Tamam mı? Buradaki data val'im benim popular recipe değeri olacak. Neden? Popüler tarifler olduğunu anlasın. Recipes diyelim hatta. Buraya geldim. Senin data val'in ne olacak? Sen de new recipes olacaksın. Tamam, süper. Şimdi aynı mantıkla bunlara geliyorum ve diyorum ki sizlerin de data val'leri olacak. Peki sizlerinki ne olacak? Mesela neymiş bu? dokuz gitsin mesela. dokuz artı olarak gitsin. dokuz ve üzeri ya. Hani dokuz puan ve üstü gibi düşünün. Data val dedim. Bu ne? sekiz plus olsun. Aynı mantıkla şunları da geçelim. Pardon. Data val yedi plus, aşağıdaki de altı plus olacak. Tamamdır burası da. Şimdi buranın data val'ine gelelim. Nerede name'imiz? Yani şurada. Data val dedim. Artık sana, sana da ne geliyor? bir, iki gelsin. Şunu da şuradan kopyalayalım. Sen nesin? iki, dört. Sen de dört, altısın. altı, sekiz. Şimdi gelelim aynı mantıkla şunları burada almaya. Gelip diyorum ki handle change'imin içerisine bakın. Const val değerinde alacağım. Event target. Hatta şunu şöyle verelim. Konsolumuz böyle olsun. Siz de görmüş olun nereden aldığımızı ki yarın bir gün farklı bir değer almaya kalkarsanız nereden alabileceğinizi, nasıl alabileceğinizi falan görmüş olun. Şimdi şuradaki şeyi geçeceğim. If'lerle mif'lerle bu window muhabbetlerinden falan bahsediyor. Şu an client side'a çevirdik ya, S S R'dan falan bahsetmiş. Şurayı kapattım.
Geldim dokuz ve üzerine tıkladım. Bakın burada bana bir tane az önceki şu bahsetmiş olduğum val değeri bana bir yapı gönderdi. Bu arada bakın şurada food point falan geldi. Şimdi tıkladım. Benim bunun içerisine bakın target diye bir değer var. Bu target'e tıkladım. Devam edelim. Bakın şuradaki değerlere bakıyorum. Bunlar mı benim ihtiyacım olan? Değil. Hani onun için bunları özellikle söylüyorum ki yarın gün kendi yapılarınıza entegre ederken farklı bir noktadan gerekir. Nasıl bulacağınızı görmüş olun. Devam edin. Bakıyorum böyle bakın yokmuş, yokmuş, yokmuş. Birazcık aşağı doğru yine bakın dataset diye bir alan var. Ve bunun içerisine val diye bir değer göndermiş. Benim buradaki val ne oluyor? Şuradaki data val yazdım ya, ben buraya data ali yazmış olsam bu kimde? Recipe'ymuş. Gelin bakalım. Data Ali'nin gelmesi gerekiyor. Target dedim. Bakın Ali olarak gelmiş. Tamam. Umarım anlaşılmıştır burası. Demek ki benim neredeymiş burası? Event nokta target nokta dataset nokta val, val içindeymiş. Şimdi bakalım. Hadi. Ekranı yeniledim. Şurayı kapat. Popüler tarifler dedim. Bakın popular recipes geldi. New recipes geldi. dokuz ve üzerine dokuz plus geldi. altıyı seçtim. altı plus geldi. altı sekiz geldi. iki dört geldi. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi geliyorum işlemlerimi yapmaya. Şimdi ben buradaki console log'ları artık bastırmama gerek yok. Ne yapacağım? Dispatch diyeceğim. Ne yapacak? Şuradaki filter reducer'ı tetikleyecek bana. İçerisine ben bunun bir yapı göndermem gerekiyor. Mesela bir type yollayalım. Diyelim ki sen set filter adında bir yapısın. Yarın bir gün başka bir fonksiyonu da burayı tetiklememiz gerekir atıyorum. Orada da type'ı değiştirmemiz gerekiyor. Ben şu an if else metotları kurmayacağım aynı şuradaki mantıkla. If yapmış ya action type'ı incremented age demiş. İşte bak bizim buradaki incremented age yapımız şuradaki set filter'a denk gelecek. Başka bir şey olur yarın bir gün. İşte onlarla uğraşmak zorunda kalmayalım istiyorum. Ee, hatta bu zaten birazdan gerekecek lan. Aynen öyle gerekecek bu şimdi. İzleyelim. Ve payload değeri gönderiyorum ben bunun içerisine. Bu payload değerimi de şöyle bir obje olarak yollayacağım. Bir name'im gidecek, bir de val değerim gidecek. Şimdi geldim buraya. Bakalım. Ekranımı yeniliyorum. Kapattım. altı ve üzerine yolladım. Bakın. Recipe değerim null. Food point'im null. Serving size'ım null. Neydi bunlar? Benim şurada ilk etapta nerede lan o? Heh, şurada null olarak belirlediğim değerlerim. Bir altına ne var? Action değeri demiş. Bakın type'ı set filter. Benim yazdığım şey gitti. Şu. Payload'um ise demiş. Nerede o? Heh. Food point ve altı plus olarak geldi. Süper. Şimdi ne yapacağız peki? Ben geleceğim. Şurada diyeceğim ki switch case metodu oluşturacağım. Tamam mı? Switch case nasıl yapılıyordu lan unuttum. Vallahi unuttum ha. <laughs> Switch case'i unuttumdur. J S switch case.
Nasılmış? Switch expression geliyor. Tamam. Switch'in içerisinde onu doğru hatırlıyormuşum aslında. Action nokta type'ım gelecek. Bunu da içerisine bir tane obje açacak. X değerleri gelecek. Tamam. Şimdi benim case'im ne? Şu anki case'im benim set filter. Bunun altına iki noktayı mı koyuyorduk? Hı. O kadar hatırlamıyorum ki. Break değerini de şöyle koyalım. Şimdi bunu if else de yapabilirsiniz. Size kalmış. Benim çünkü birazdan bir setim daha olacak. O da neresi olacak? Case diyeceğim. Burası şöyle clear filter'ı yollayacağım ki ben birazdan bununla uğraşırken aşağıdaki clear filter'ı da burayı tetikleyecek ve bitecek. Default değeri de koymayalım ya, boş ver gitsin. Sonra koyarız olmadı. Tamam, şimdi set filter içerisine gelin, bakın tetiklendiğini göreceğiz şimdi. Selam tetiklendi diyelim. Hatta şöyle yapalım. Selam set filter tetiklendi. Şuraya da gelelim. Clear filter tetiklendi diyelim. Bunu da geçelim. Clear filter'ımız vardı ya şurada. Dispatchleyelim. Ne yapacağız? Şuradaki yapıyı alacağım. Set filter değil. Clear filter olacak. Name'ler, value'ler de burada açıkçası gitmeyecek. Hatta payload hiç gitmeyecek. Tamam. Neden? Çünkü zaten bu işlem ne yapacak bana? Bu iş buraları sıfırlayacak. Hani içerisine veri yollamamıza gerek yok. Şimdi geldim. Popüler tarifler dedim. Selam, bakın set filter tetiklendi. Temizliğe bastım. Clear filter tetiklendi. Umarım buradaki mantık anlaşılmıştır. Şöyle aşağı doğru indirelim biraz. Daha büyük bir ekran görün. Şimdi ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz şimdi? <clears throat> Tetiklendi dedik. Set filter tarafına. Burası gerçi handle change filter. Ha, buradayız. Şurayı sildim artık. Diyeceğim ki benim burada bir state değerim var. Tamam mı başlangıçta? Burada bir return olacak arkadaşlar. Geriye bir obje dönecek. Neden geriye bir obje dönüyor? Çünkü zaten benim başlangıç değerim bir obje. Bu da kendi içerisinde üç nokta state'leri yayacak. Bir kere bu ne demek? Arkadaşlar bakın. Bu şu demek. Buraya gelecek. Recipe'nin içerisindeki değeri yazacak. İşte atıyorum şu an nil, null. Sonra gelecek food point'i alacak. Bilerek böyle açık açık yazıyorum. İlk defa öğrenenler vardır diye düşünüyorum buradaki yapıyı. Serving size'ı gelecek. Null olarak yazacak. Tamam mı? Sonra Ee, biz bunu işte elimizle yazmayacağız. Hani normalde buradaki yazacağım şey az önceki şuradaki yapıya denk geliyor. Bakın şuradaki state mantığına denk geliyor. Şimdi şu eşittir bu üçlü demek. Fakat öncesinde şunun içerisine atıyorum Ali diye bir değer varsa ben bu Ali değerini kafamdan biliyor olma ihtimalim yok ki gelip buraya Ali yazdırayım. O zaman ne olacak? Ben burayı elimle null yazdıysam içerisinde önceden Ali varsa da buradaki Ali'yi silecek. Veli varsa Veli'yi silecek. Dolayısıyla ben diyorum ki sen state değerini al, komple yay abi buraya. İçinde ne varsa Ali, Veli, Mehmet, null, ne, ne bok varsa bunun içinde yay. Bunu ne yaptı? Yaydı şimdi. Yeni bir değer yazacağım bu sefer. Diyeceğim ki yeni değerim arkadaşlar action nokta neyle yolladık? Payload ismiyle yolladık. Payload nokta nereye? Key'imiz name. İki nokta, burası bir obje çünkü. Action nokta payload nokta val değerim. Peki niye çiziyor altını? Çünkü arkadaşlar buradaki altın çizmesinin sebebi ECMAScript'teki gelen yeniliklerden dolayı yıllar öncesinde bir yenilik geldi. Dedi ki sen bir objenin içerisine dinamik olarak bir şey yazıyorsan, yani elinde ben buraya gelip de işte key yazmıyorsam, diyor ki sana dinamikse güzel kardeşim sen git bunları dizi işareti içerisine al. Aldığın anda hatan gider. Tamam, ne yaptık? Return olarak önceki state'i yaydık. Bu da şu demek olacak arkadaşlar. Şimdi şuradaki değerleri yazacak, yazacak, yazacak. Ne geldi action nokta payload'un içerisinde? Atıyorum. Recipes geldi diyelim. Şöyle olacak. Bakın şu yukarıdaki yapıyı söylüyorum. Recipes <clears throat> atıyorum Ali diye gelsin. Tamam mı? Şöyle şey koyalım. Bu şunu yapacak. Diyecek ki recipe bir öncekinden aldı ya. Bir aşağıda bir daha recipe'yi gördü ya. Buradaki yayılmış olan değerle buradaki değeri yer değiştirecek. Böylelikle ne olacak? Artık benim yeni değerim nullken Ali'ye dönmüş olacak. Bu işlem de bu işe yarıyor. Tamam. Şuradaki break'e aslında gerek kalmadı artık. Neden? Çünkü zaten return yaptığımız anda buradaki fonksiyonlar çalışmayacaklar diye söyleyebilirim. Tamamdır. Şu an burası okeylendi. Peki burada ne olacak? Aynı mantıkla. Benim e, state değerlerim null'a dönüşecek. State değerlerimin içerisinde ne olduğunu zaten biliyorum. Yani şuradaki yapıyı alacak. Buraya getirecek. Yine aynı mantık. Return dedim. İçerisine yapıştırdım. Ne oldu? İçerisindeki veriler silinmiş oldu. Tamam mı? Şimdi e, gelelim bakalım arkadaşlar. Şuradaki break değerimle de artık bir işim kalmadı. Tamam. Clear filter yaptık. Set filter yaptık. Şimdi bir de bizim bunları görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu da gelelim. Şimdilik hani backend'e yolluyormuş gibi düşünün. Console log diyeceğim. Ve ben bunları state değerinin değeri diye şöyle yazalım. State deyip ekrana bastıracağım. Şuradaki console log'ları da fazladan olanları şöyle silelim. Gerek yok. Bir tane console log kalsın. Tetiklendi, filtreler uygulandı gitsin. Ee, clear filter'da tamam. Şimdi ekranı yeniledim. Bir daha yenileyelim. Şuradaki hata gitsin ya. Tamam. Popüler tarifler seçildi. sekiz ve üzeri seçildi. iki dört kişilik seçildi. Uygula dedim. Ne yaptı şimdi? Recipes, popüler recipes. Bakalım gerçekten o mu? Evet, popüler tarifler. Food points sekiz plus, serving sizes iki dört kişilik olarak geldi. Fakat burada şöyle bir problem var sanırım. dört altı kişiliği seçtiğimiz zaman uygula dediğimizde dört altı yani son seçtiğimiz değeri getirecek bizlere. Aynı radio buton mantığıyla davranacak yani. Buradaki checkbox'ın e, çoklu seçimini ya kaldıracağız, radio'ya çevireceğiz ya da aynı mantıkla buradaki yapıyı güncellememiz gerekiyor. Yani backend işi geldiği zaman aslında oradaki yapıyı kurgularken, şimdi belki çoklu seçim bizi yazarken, şimdi ben bir backendçi olmadığım için zorlayabilir. Ee, ona o zaman karar vermek istiyorum açıkçası. Şimdi böyle kalması bizim için yeterli. Temizliğe bastığımız zaman da yine aynı mantıkla şuraya geçtiğimizde, nerede bu? Console log state değerleri temizlendi diyelim. Ve buraya state değerini bastıralım. Yeniliyorum tekrardan. Şeyle uğraşmayacağım şimdi, şurayı kapat gitsin. Şunu da çarpıla. Yeni tarifler yedi ve üzeri seçildi. dört altı kişilik uyguladım. Şu an veriler geldi. Temizliğe bastım. Artık neden? Heh, tamam. Önceki değeri getiriyor arkadaşlar. Hani bu tetikleme muhabbetlerinde hatırlarsanız yaptıktan sonrasına getiriyor. Onun için bakın temizlendi olmasına rağmen hani önceki değeri getirdi. Tekrardan basınca null değeri döndü. Bir daha bastım, artık null değeri zaten. Bu saatten sonrasında şunların içerisini temizlemiş oldu. Aynen öyle. Şu an temizlemiş durumda. Sadece ekrana yansıtmamış olduk oradaki verileri. Onlarla uğraşacağız şimdi. Ee, ama bunu bir sonraki videoda yaparım galiba. Kaç dakika olmuş ki? Kaç? Oo, yirmi yedi dakika olmuş. Maşallah. Tamam. Şu an mantığımız bu yani. Clear filter'ımızda ne yaptık? İçeriği temizledik. Clear filter gittiği için aldı geldi buradaki fonksiyon çalıştı. Her şeyi null'ladı. Daha sonrasında set filter çalıştı. İçerisindeki verileri güncelledi diye söyleyelim. Tamamdır galiba. Bakıyorum bir.
Tamam. Şimdilik bu kadar. Backend'e de yollayacağım zaman zaten yarın gün popüler tariflere tıkladık mesela. Tıkladık. Ne yaptı? Popüler recipe'yi bastı. İşte iki dörde tıkladık, tıkladık. iki dördü yolladık şeklinde. Şuradaki yapılarını da şöyle kaldırma işlemlerini yaparsak aslında buradaki mantık çözülmüş olacak gibi duruyor. Ee, tamamdır şimdilik. Benden bu kadar o zaman. Yine anlamadığınız bir yer olursa sorarsınız. Bunları da pushlayacağım zaten. Oradan GitHub'dan klonlayabilirsiniz. Sizlere kalmış. Görüşürüz.